Evet, az önce yayınımızdaydı avukat, hukukçu Pınar Hacıbektaşoğlu tekrar yayınımızda. Pınar Hanım, sizin aslında ilk değerlendirmenizi az önce aldık biz ama daha geniş kapsamlı bir değerlendirme almak istiyoruz biz sizlerden.
Evet.
Neler söylersiniz?
Hı hı. Hı hı.
Ayrıntılar da bir yandan gelmeye devam ediyor tabii.
Yani aslında bu davanın öncelikle sembol bir dava olma yönü şöyle. Gerçekten Türkiye'de kurumlarda çalışan insanların yetkin olmayışı, liyakat noktasında eksiklikleri ve bu konular bağlamında belki en sembol dava oldu ve tarihe geçti bana göre, hukuk tarihinde. Çünkü çok farklı Türkiye'de kazalar, hatırlarsanız bir 15 yıl önce yine böyle bir hızlı tren kazası olmuştu. Bunların arasında belki Manisa'da maden ocağında söz konusu kömür ocağındaki o patlamadan sonra 302 insanımızın ölümünden sonraki dava bile bu şekilde bir sonuç almamıştık. Alınan cezalar, verilen cezalar yönünde. Bence 15 yıl, genel müdüre verilen 15 yıl bu yönüyle en yüksek cezalardan biri gibi benim aklımda kaldı. Şu an baktım, bu arada sizle konuşurken bu tarz kazalarda daha farklı cezalar var mıydı, daha yüksek cezalar var mıydı diye de bakıyorum ama yok, bulamadım. Süreç itibariyle tekrar
Yani en üst ceza mı verilmiş?
şu an en üst ceza verildi. Sebebi şu, bizim Türk Ceza Kanunumuzda kasten adam öldürme dışında bilinçli taksir olarak diye nitelendirdiğimiz taksirle, yani kastın olmadığı, kişinin herhangi bir kasıtla hareket etmediği her türlü ölümle neticelenen dava olaylarda, ölümle neticelenen olaylarda bu taksirle adam öldürme suçu kapsamında Türk Ceza Kanunu 84 ve devamı maddelerinde olan hüküm gereği kasten adam öldürmenin dışında değerlendiriliyor ve en üst ceza olarak da bizim Türk Ceza Kanunumuz bu şekilde bir düzenleme yapmış durumda. Tabii ki bu toplum nezdinde yine tepkilere neden olacaktır. Niye bu kadar az, niye bu kadar çok can kaybında bu? Ancak biz ceza kanunumuzda en son yaptığımız düzenlemeden önce bu tarz kazalarda, bu tarz olaylarda, vakalarda verilen cezalar daha az idi. Daha sonraki düzenlemeler, Türk Ceza Kanunu'nda yapılan düzenlemelerle özellikle Trafik kazası neticesinde ya da kaza neticesindeki ölümlerde bu cezalar arttırıldı. Bu arttırılmış hali, bu arttırılmış hali maalesef. Yeterli olduğunu ben bir hukukçu olarak söyleyemem elbette. Ancak Manisa maden faciasında 302 kişinin ölümüne neden olan olayda verilen en üst ceza yine yanılmıyorsam 15 veya 20 yıldı herhalde, ya da 15 veya 20 yıl, ama kesinlikle üstü değildi. Bu konuda tekrar bir bakarım ama 302 kişinin ölümüne neden olmakta bizim Türk Ceza Kanunumuzda ister 300 olsun, ister işte bu şekilde daha az sayılı ölümlerde cezanın üst haddi, en üst haddi bu şekilde. Bunu oturup konuşabiliriz. Tekrar bu tarz olaylarda ceza kanunundaki 80 ve devamı maddelerinin düzenlenmesini yeniden konuşabiliriz. Ben bu davada en çok sürecin bu kadar uzamış olması, sürecin bu kadar uzamış haliyle çok hakim değişikliğinin olmuş olması. Bakın kaç kez hakim değişti, kaç kez bilirkişi heyetleri değişti. Yani bütün bunlar ben bir hukukçu olarak kanunun getirdiği sınırı bilen biri olarak şu konuda açıklama yapmakta zorlanıyorum. Bu kadar uzun süreli yargılama ve bu kadar uzun süreli yargılamanın içinde bu kadar hakim değişikliği, yani bir dosyaya bir hakimin vakıf olması, baştan sona bütün dosyada tanıkları dinleyen hakim, bilirkişileri tayin eden hakim, bilirkişi raporlarını ilk elden değerlendiren hakim gidiyor, yerine hiç konuyu bilmeyen, sıfırdan dosyaya tekrar vakıf olmaya çalışan yeni bir hakim geliyor. Ve bu gerçekten verilen kararın vicdanlarda adil olduğuna dair bütün olumlamaları ortadan kaldırıyor.
Peki Pınar Hanım, sizin ifade ettiğiniz az önceki o ceza kanunundaki 80'li maddelerin yeniden değerlendirilmesi gibi bir durum söz konusu olursa örneğin bunun önüne geçmek mümkün olabilir mi? Yani bu yargılamalar bu kadar uzun sürmez, bu kadar hakim değişmez, daha kısa sürede cezalar daha değişebilir mi?
Hayır, benim o dediğim, yok. Hayır, benim o dediğim yargılamaların uzun sürmesinin 80, benim söylediğim bilinçli taksir dediğimiz ya da kasta yakın taksir dediğimiz, yani trafik kazaları, bu gibi kazalar durumunda meydana gelen çoklu ölümlerde verilen cezalarla ilgili ben düzenlemenin yapılması gerektiğini söyledim. Diğer konu ise, sizin sorduğunuz konu ise Bu tamamen bizim hukuk sistemimizin içindeki bambaşka sorun.
Hı hı.
Yani öncelikle davalarda hakimlerin coğrafi teminat dediğimiz bir hakimin bir yere tayin edildikten sonra herhangi bir kararla, bir yaz kararnamesi, bir ara kararname, bir kış kararnamesi, bir mazeret kararnamesi dediğimiz kararnamelerle o hakimin yerinin bir yıl içinde değişmeyeceğine dair coğrafi teminat örneğin verilmeli. Yani bir hakim bir şehre, bir mahkemeye tayin edildikten sonra hakim bilecek ki oradan bir 10 yıl orada hakimliği devam edecek. Asliye ceza hakimi, ağır ceza hakimi her neyse. Ama bizde şu an öyle değil. Bizde ağır ceza başkanı olarak geldiğiniz mahkemeden bir sene sonra daha alt dediğimiz bir mahkemeye, Asliye Ceza Mahkemesi'ne tayin ediliyorsunuz. Yani ağır ceza mahkemesi olarak, hakimi olarak incelediğiniz dosyaları bırakıyorsunuz. O dosyalarda tanıkları dinlemiş, bütün yargılamanın en önemli yerine hakim olmuş bir ağır ceza hakimi bir sene sonra asliye cezaya tayin oluyor. Şimdi yani bu hem o hakimin gerçekten mesleğiyle ilgili idealist halini bertaraf ediyor. Hem de büyük bir dava ekonomisinde de büyük büyük sıkıntılara neden oluyor. Çünkü o davayı bitirmek için yeni gelen hakim belki 3 celse yerine 8 celse açıyor. Yani bu da yargılamayı uzatıyor. Davaların bitme sürelerini uzatıyor. Şimdi bu dava, bu tren kazası, yani ben orada Arda'nın ailesine özellikle bir anne olarak o kadar içim yanıyor, o kadar canım yanıyor ki gerçekten tekrar hem o evladımıza hem de diğer Hakk'ın rahmetine kavuşan bütün herkese Allah'tan rahmet diliyorum. Ailelerine sabır diliyorum. Gerçekten insanın böyle ciğeri yanıyor. O acıyı anlatmak ifadesiz, kifayetsiz. Bunu en çok arttıran, acıyı bu kadar daha canlı tutan şey yargılamanın da uzamış olması. Her gün, her ay o davaya gitmek, o acıyı bir daha bir daha yaşamak, bir daha bir daha evladın ölümüne ilişkin o raporları görmek. Yani bu gerçekten insan doğasına, insanın ruhuna yapılan en büyük işkence. O yüzden yargılamaların, yani ben sonuçtan bağımsız olarak yargılama ne kadar kısa sürerse, ne kadar adil olduğu konusunda pürüzsüz olursa, üzerine en ufak zerre düşmezse o yargılamanın, insanın acısı belki dinmiyor ama biraz daha, biraz daha soğuyor diyebilirim. Biraz daha soğutuyor diyebilirim.